Herkese merhaba. İlk güncel analiz videomuza hoş geldiniz. Kanalımızda bundan sonra farklı analizlerle farklı bakış açıları, farklı tekniklerle güncel analiz videoları yapılacak. İlk videoyu mikro ile makro bir bakış açısıyla Elliott analiziyle ben değerlendireceğim. Eğer Elliott'a pek aşina değilseniz biraz karmaşık gelebilir, bu normal. Ama aslında rahatlıkla öğrenebileceğiniz bir şey. Gözünüzde büyütmeyin. Eğer ilginiz varsa benim hazırlamış olduğum Elliott eğitim serisini izleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Tamamen ücretsiz bir set. Ben şimdi izleyenleri Elliott biliyormuş gibi kabul edip anlatacağım. Çünkü başka türlü işin içinden çıkamayız. Şimdi başlayalım. Şöyle ki takip eden arkadaşlar hatırlar. En son yirmi üç Ocak'ta Makro B T C güncellemem şu şekildeydi. Şimdi bunlar üzerinden analize başlayalım. Benim öncelikli senaryom hala bu dalga dördün üçgen olması. Peki neden? Yani analizleri yaparken her zaman şuna dikkat etmek lazım. Ben böyle böyle olacağını düşünüyorum bu sebepten. Ben böyle böyle olacağını düşünmüyorum şu şu sebepten. Yani ortaya atacağımız her savın arkasında her zaman bilimsel bir gerçek, bilimsel bir destek olması lazım. Şimdi ben onları söyleyeyim. Neden böyle düşünüyorum? Yani kendi teknik bilgimce olan düşüncelerimi söyleyeyim. Burada en büyük tüyoyu ben şu düşüşten, şu düşüşün dalga yapılarından aldığımı düşünüyorum. Buraya yazdım. Yani eliptik içine aldığım C dalgasının itkisel olduğunu düşünmüyorum. İtkisel ne demek? İtkisel beş dalga, düzeltici dalgalarda üç dalga. Yani ben bunu itkisel olarak zorlama bir şekilde sayabiliyorum. Pek estetik de gelmiyor. Şimdi onları da göstereceğim. Yani burada double zigzag bir A, B, C bu zigzag. Sonra üç dalga halinde bir X ve A, B, C ikinci zigzag. Bu double zigzag olarak alıyorum ben bunu. Üçgenin yapısına uygun üç dalga halinde. Diğer senaryoya da gelelim. Diğer senaryoda hatırlarsınız flat düzeltmedi. Running flat. Yani burasının itkisel olduğu durumunda e, dördüncü dalga running flat. Burada bir expanded olmadı çünkü buradan bir tepki aldık. Bu şekilde. Şimdi flat düzeltmenin içini bu şekilde itkisel sayabiliriz. Gene diyorum ben biraz zorlama olduğunu düşünüyorum. Şuraya da çizdim şu şekilde, yani running flat'te. Elliott Wave International'da böyle saymış. Eğer running flat olması durumunda. Yani çok çirkin bir sayım. Düzeltici dalga olmaya çok daha aday bir dalga bu. Gene bence. Peki running flat durumunda ne oluyor? Eğer bu running flat ise dördüncü dalga burada bitmiş demektir ve bizi sert bir şekilde, yani hızlı bir boğa sezonu bekliyor demek olur bu.
Birkaç ay sürer ve sert bir şekilde tekrar ayı sezonuna geçeriz. Yani makro beklediğimiz beş biter eğer running flatse. Ki ben bunu düşünmüyorum. Ha, şimdi şeye gelelim. Üçgene tekrar dönelim. Peki ne olacağını düşünüyorum ve neden? Şimdi bu, öncelikle buranın neden üçgen olduğunu düşünüyorum. Birkaç bir şey daha söyleyeyim onun için. Şimdi bu şekilde baktığımızda birinci dalgayı burada görüyoruz. iki bin on dokuz yazı. Sonra korona düşüşü. Üçüncü dalgayı da burada rahatlıkla görüyoruz. Üçüncü dalganın beş dalgası diagonal. Bunu eğitim videomda anlatmıştım. Burası çok kitap gibi bir diagonal. Düşüş tamam. Her şey buraya kadar tamam. Şimdi ben hatırlayanlarınız da olmuştur. Ben burada bir bull, daha bir bullish'tim. Yani bir iki, bir iki, şu bir iki, bir iki sayımıylaydım. Hatırlıyorsunuz yani buradan yani düzeltme dört burada bitti ve beş hızlı bir şekilde buradan gelecek gibi tasarladım kafamda. Peki neden? Nedenini hemen söyleyeyim. Şimdi burada ikinci dalga kaç gün sürmüş? Alternasyon anlatacağım biraz. yüz otuz üç gün sürmüş. Şimdi ikinci dalgayla dördüncü dalga arasında genelde bir zamansal alternasyon olur. Yani biri daha uzun, biri daha kısadır. Genelde bu. Yani öyle olmak zorunda değil. Ben bu alternasyona dayanarak bunun kısa bir şekilde otuz yedi bar bu şekilde bitmiş olabileceğini düşündüm. Lakin görüyoruz ki öyle değil. O zaman mesela running flat ise de burada bitiyor. Değil mi? Burada A B C yapıyor. Böyle çıkıyor ya running flat için. Bu da aşağı yukarı aynı. Aynı zaman dilimi. Yani bunun biraz daha böyle düzeltmesini uzatıp bu E'ye kadar e, buradan beşe çıkması alternasyon açısından da biraz daha olası duran bir durum. Yani hani bu iç dalga sayımı üç dedim ya. üç olmaya daha uygun. Çünkü üçgenin her dalgası üç dalga olmak zorunda. üç, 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 üç. Yani bitkisel olamaz C dalgası eğer bu üçgen ise. Şimdi tekrar buradan bir devam edelim. Peki şuraya bakalım. Şu, şu ne oldu burada? Burası şöyle bir, ya eğer üçgense bu, biz şu an A yapıyoruz. A, Akabinde bir düzeltici bir B dalgası gelecek. Sonra tekrar bir C. Yani üçgen senaryosu da şöyle de iyi. Yani burada burada çokça FOMO olabilir market. Yeni A T'ye geliyor. İşte Bitcoin döndü gibi bir FOMO dalgası başlayabilir burada. Ama akabinde eğer üçgense bir de E dalgası gelmek zorunda. Şey başlamadan önce. beşe başlamadan önce. Peki bu D dalgası, şöyle bir bilgi daha vereyim. D dalgası nereye kadar gidebilir? D dalgası maksimum şu B'ye kadar çıkabilir eğer üçgen ise. Bu barrier, barrier triangle diyoruz buna. Bariyer üçgen. Yani bir taraf düz, bir taraf daralan. Böyle olamaz ama. Şu, bu oldu mu üçgen değil artık. Yani maksimum bu olabilir. Yani biz şimdi şu şekilde çizelim estetik olarak. Yani fikir olarak. Şurayı zoom yapalım. Burada ne oldu? Burada da heh, bu da şu şekilde gözüküyor. Burada işte üçgenin C'si burası. Bitti gözüküyor. Bir bir yaptı. Burada zor bir e, gene running flat. Ben öyle saydım. Yani A üç dalga, B üç dalga ve C beş dalga. Running flat. bir, iki, bu birkaç günkü durum pump üçüncü dalga. Şimdi dördü yapıyoruz. Bir A yaptık, B. Belki bu üçgen devam edecek. Onu da bilemeyiz. Dördü bitirdikten sonra bir de beşi alırsak şöyle. Bu itkisel bir bir dalga olacak işte. Yani A dedik ya, şu A buraya gelecek. Akabinde düzeltme takip edeceğiz. Yani şimdi şöyle bir zorluk var. A dalgası itkisel olabilir. E bir de itkisel. İtkisel olmak zorunda zaten bir. Yani iki, buradaki B düzeltici, ikisi de uyuyor. İşte bu zorluk şu. Yani A, B, C mi? bir, iki, üç mü? Biz bunu bayağı bir süre anlayamayacağız. Ancak C buraya geçerse diyeceğiz ki bu C değil ya. Biz üç, üçgen değil bu. Bu itkisel çıktı, bu running flat yapıyor diyebileceğiz. Burayı geçerse ancak. Ama işte tüyolar benim söylediğim gibi o alternasyon, şu gün sayımı ve bu dalga düşüşü. Benim gözüme çarpan bilgiler bunlar. Peki diyeceksiniz ki hep illa bu kadar bullish bullish yüz otuz yüz otuz yüz elli mi? Tamam, o ayı sayımını da değerlendirelim. Ya Bitcoin on bin dolar olamaz. Olabilir. Her şey olabilir. Ama bir de bilimsel olarak değerlendirelim. Yani nasıl olabilir? Silelim bunları ya. Hı. Silelim, silelim şunları.
Heh. dört burada bittiyse üç şurada. Bunları da sileyim, çok karmaşık olmasın. Heh. üç burada. Şimdi dört burada bitip beş de beş dalga halinde kısacık bir beş yaptıysa, ki ben buna çok çok düşük bir ihtimal veriyorum. Olabilir mi? E, olabilir. Bu şekilde bir ayı sezon gelecek demektir zaten. Şimdi standart bir dalga sayımı yaparsak burada birinci dalga bu. üç nereye gelmiş? E, gayet olması gereken yere gelmiş. bir altı yüz on sekiz, bir yedi yüz seksen altı arası buralara gelmiş. Yani ideal bir üçüncü dalga olmuş bu. Peki beş nereye gelmiş? üçün neresine? Daha üçün sıfır üç yüz seksen ikisine bile gelmemiş. Çok kısa bu beş yani. E, bu şekilde logaritmik bakıldığında bu beş çok kısa kalıyor. Yani olası beş buralara gelmesi daha olası. Bu şekilde makro bakarsak. beş olabilir mi? Olabilir. Ama çok nadir görülen bir beş bu. Şimdilik e, sayımı bu şekilde takip ediyoruz. Bakalım bir değişiklik olursa, değişiklik yani bir gözümüze bir şey, gözüme bir şey çarparsa zaten paylaşırım. E, herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.